Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuz ballarımızı süzdük, süzdük. Peteklerimizi saklayacağız. Kabarmış peteklerimiz var elimizde. Şimdi onlar için öncelikle şöyle bir saklama kabımız var. Bunlar sekiz çıta alıyor. Kabarmış petekleri biz kışın burada saklayacağız. Şimdi şunu açalım bir bakalım öncelikle. Peteklere böyle kontrol edeceğiz. Göve olmaması lazım. Şu göve başlangıcı arkadaşlar. Polenli çıtalarda göve daha çok oluyor. Onun bilgisini paylaşayım. Bunlara iki, dört, altı, sekiz. Bunları arkadaşlar önümüzdeki bahara bölme aralarımıza kullanacağız nasip olursa. Hazır kabarmış peteklerimizi görüyorsunuz. Şimdi bunların saklama koşulları var arkadaşlar. Birçok yöntem var. Ben basit bir yöntemden bahsedeceğim size. Şimdi şöyle bir çöp poşeti aldım arkadaşlar. Öncelikle onu açayım. Ee, büyük boy bir çöp poşeti. Evet arkadaşlar. Şimdi çöp poşetimizi yırttım. Böyle açtırayım, tek kişiyim. Şu anda video çekerken zorlanıyorum bir saniye. Telefonu şöyle bir şuraya bırakayım. Evet. Beni daha iyi anlayacaksınız. Çöp poşetimiz büyük boy olmalı arkadaşlar. Herhangi bir yerine bir delik olmamalı. Kalın alırsak güzel olur. Şimdi ben evde bez hazırladım. Kullanmadığımız bezlerden. Şimdi bu bezi kutumuzun üstüne yayıyoruz. Bunu yaparken arkadaşlar muhakkak eldiven gözlük kullanın. Formik asit vereceğim şimdi. Formik asit tehlikeli. Yakıcı bir özelliği var. Şimdi eldivenimi giyiyorum. Evet, eldivenimizi giydik arkadaşlar. Şimdi arıcı malzemeleri satan yerlerde formik asit bulunuyor arkadaşlar. Arı malzemesi satan yerlerde şöyle bir formik asit görüyorsunuz. Bundan e, benim ölçüm şu kapak arkadaşlar. Bir kapak döküyoruz.
Herhangi bir yerimize değdirmiyoruz. Evet, bir kapak bu beze döktük arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde ee, bu poşetimizi bu kutumuza geçiriyoruz arkadaşlar. Özellikle şuna dikkat edeceğiz. Bu poşetimizi tamamen geçireceğiz arkadaşlar. Hava almayacak. Ağzına güzelce ya bantlarız ya bağlarız. Kapağını da kapatıyoruz. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi şunun ağzını dediğim gibi bağlıyoruz. Evet. Çok güzel oldu. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi formik asit varovanın düşmanıdır. Varovayı çoğaltmaz. Varovayı öldürür. Ayrıca gövenin de düşmanıdır. Göveyi de yaşatmaz. Göve bildiğiniz üzere kelebekten yumurta atıyor. O kelebeğin yumurtasıyla göve oluşuyor arkadaşlar. Şimdi bu işlem bu kadar basit. Burada dikkat edilmesi gereken husus, özellikle belirteyim. Göveli peteklere bu işlemi yapmayın arkadaşlar. Şöyle göveli petekler var, ben ayırdım. Görüyorsunuz. Şöyle ben bir saniye kamerayı kaldırayım. Şu göveli petekleri arkadaşlar. Bunlar göveli. Bunlara bu işlemi yapmayın. Çünkü bunları kurtaramayız. Bunları eriteceğiz. Özellikle gövesi olmayan temiz peteklere, kabarmış temiz peteklerimize bu şekilde işlem yapıp kışa hazırlayabilirsiniz.